Kulak kiri ve kulak tıkanıklığını açmanın en iyi yolu hakkında konuşalım. Şimdi elbette kulaklarınızı temizlerken sağduyunuzu kullanmalısınız. Kulak çubuğu arkasındaki etikete bakarsanız kulağınıza sokmayın diye bir uyarı mesajı göreceksinizdir. Ve elbette insanlara bunu söylemeleri gerekir. Çünkü bazen insanlar bir kulak çubuğu alıp kulağa sokar ve iç kulağı tıkayıncaya ve potansiyel olarak kulak zarını delecek kadar tüm kulak kirini ittirirler. Bu yüzden elbette buna dikkat etmelisiniz. Kulağın içindeki o küçük delik sadece bir inç genişliğindedir. Muhtemelen yaklaşık bir inçtir. Bununla ilgili çok bir bilgim yok. Dolayısıyla bunu hayal edebilirsiniz. Eğer oraya bir şey sokacaksanız çok derine girmemelisiniz. Ve eğer kulaklarınızı temizleyecekseniz bilirsiniz, nazik olup yüzeysel ve dairesel hareketler yapmalısınız. Yani kulak kirini içeriye itmemelisiniz. Kullanabileceğiniz her türlü temizleme aracı vardır. Kulak kaşıkları ve kulak kazıyıcıları var. Ve kulağınızdan bir şeyler çekme eğiliminde olan elektrikli cihazlar bile var. Ve bu gerçekten harika bir şeydir. Ancak fark edilmesi gereken en önemli şey, özellikle kulaklarınızı fırçalarken ve temizlerken kulaklarınızı asla aşırı temizlememenizdir. Bunun nedeni de kulak kirinin gerçekte ne olduğuna ve size nasıl yardımcı olabileceğine bağlıdır. Kulak kiri sadece mum değildir. Kulak kiri keratin proteini, ölü deri hücreleri, uzun zincirli yağ asitleri ve kolesterolden oluşur ve kulak kirinin pH'i hafif asidiktir. Ve en önemlisi büyük miktarda mikrop içerir. Sayı kabaca 10 üzeri 7. kuvvettir. Bu yaklaşık 10 milyon mikroba eşittir. Dolayısıyla bu mikroplar bir bağışıklık savunma mekanizması olarak vardır. Başka bir deyişle kulak kirinin amacı böceklerin kulağınıza girmesini ve mikropların iç kulağa girmesini önlemektir. Bu patojenlere karşı korunmak için bağışıklık sisteminizin başlıca engellerinden biridir ve bu mikroplara ortak mikroplar denir. Bu ne anlama geliyor? Farklı türde kolerasyonlar vardır. Yani birine zarar vermeden diğerinden yararlanan bir organizmamız vardır. Vücut ile mikroplar arasında karşılıklı yararlar vardır ve bu durumda karşılıklı bir fayda sağlanır. Mikroplar için bir yuva oluştururuz. Böylece bizi patojenlerden korumaya yardımcı oluyorlar. Aynı şey burnunuzun içinde oluyor. Burnunuzda dost bakteriler vardır. Ağzınızda dost bakteriler vardır. Bu nedenle bunun farkında olmazsanız aşırı sterilize etme veya çok fazla temizleme ve sorun yaratma eğiliminiz olabilir. Aynı şey cildinizde de olur. Cildinizi gereğinden fazla temizlerseniz sizi koruyacak dost bakterilere sahip olmadığınız için sivilce geliştirirsiniz. Ve sonra her yeriniz kızarır ve şişer. Şimdi insanlar kulak enfeksiyonlarını tedavi etmek için ilaç aldıklarında bu başka enfeksiyonlar geliştirme riskini artırabilir. Neden? Çünkü ilaç alarak tüm bakterileri yok ediyorsunuz. Bu nedenle mantarların aşırı büyümesi olabilir. Bu yüzden sıklıkla size antifungal ve antibakteriyel verirler. Bununla ilgili Sorun direnç geliştirmeye başlamanızdır. Ve o zaman bu mikroplar gelişiyor ve onları öldürmek zordur. Bu nedenle bu bağışıklık korumasını ortadan kaldırma konusunda dikkatli olmalısınız. Bu yüzden bahsetmek istediğim iki şey vardır. Birincisi, cildinizdeki yağa çok benzeyen bu kulak kirinin aşırı üretimi varsa, bu aslında bir yağ bezi tarafından kulağınızın içinde üretilen bu kulak kirinin aşırı olarak üretilmesinden kaynaklanmaktadır. Her ikisi de aynı mekanizma ile gerçekleşir. Androjenlerde bir artıştır ve bu birçok kez insülindeki bir artıştan kaynaklanabilir. Dolayısıyla diyetinizin ürettiğiniz kulak kiri miktarı üzerinde büyük bir etkisi vardır. Bu yüzden androjenleri düzenlemenize yardımcı olacak en iyi diyeti bilmelisiniz. Açıklamaya bir bağlantı ekleyeceğim. Şimdi diğer taraftan diyelim ki kulaklarınızı temizlemek istiyorsunuz ve o kulak kirini yumuşatmak istiyorsunuz. Yapabileceğiniz birkaç şey vardır. Bir damla hidrojen peroksit, ancak bunu %3 oranla zeytinyağı ile koyabilirsiniz. Neden zeytinyağı kullanılır? Çünkü aslında mum olmayan bu mum denilen şey yağ asitleri ve kolesterol karışımı gibidir. Yani kulak kirini parçalamaya ve çözmeye yardımcı olması için yağ eklemelisiniz. Yani kulağınıza sızma zeytinyağı ile bir damla hidrojen peroksit koyarsanız ve kulağınız yukarıda olacak şekilde bir tarafa yatarsanız, böylece oraya sızabilir ve yaklaşık 3 ila 5 dakika beklerseniz ve sonra oturup bir süre için bekleyin. Muhtemelen akmaya başlayacaktır. Bu nedenle yağı toplamak için küçük bir pamuk topunuz olsun. Sonra nazikçe kazıyın ve temizleyin. Şimdi elbette kulak kiri işitmenizi etkiliyorsa o zaman doktora gidin ve kontrol ettirin. Ya da diyelim ki kulağınız kaşınıyor ya da bir tür kulak enfeksiyonunuz vardır. Göz önünde bulundurmak isteyebileceğiniz birkaç doğal şey vardır ve bu bir numara en sevdiğim kolloidal gümüş ilacım. Kulağa birkaç damla damlatın. Sadece bakterilere değil, mantarlara, mayalara ve hatta virüslere karşı doğal bir antimikrobiyal görevi görebilirler. Greyfurt çekirdeği özü bir başka iyi çözümdür. Sonra favorilerimden biri de kekik yağı ve bunlardan herhangi birini kullanabilirsiniz. Bence üçünü birden kullanmak aşırıya kaçmak olur. Ancak bunlardan herhangi biri gayet iyi çalışır. Kulağa birkaç damla damlatmanız yeterlidir. Ve bu harikadır çünkü bu yağlar ilaçların bazılarının neden olabileceği yan etkiler olmadan bir antimikrobiyal olarak çalışıyor. Ve şimdi geçmişte başka bir sorun vardı. Peki ya bu kulak mumları? Bu kulak kirini çeker mi? Bir noktada öyle olduğuna inanmıştım. Onları uzun zaman önce 20'li yaşlarımda denerdim. Bu mumu kulağımda yakarlardı. Ve aşağıya doğru yanan mumdan çıkan alevlerle orada öylece yatardım ve sonra tam burada yandığında kulakta yanmasına izin vermezler diye umardım. Çekip çıkarırlardı ve bu mumun içinde bir demet kulak kiri görürdüm. Aslında bu sizin kulak kiriniz değildir. Kulak kiri yer çekimine karşı bu küçük tüpün içine doğru hareket etmez. Bu gerçekten mumun içinde bulunan mumdur. Bu gördüğünüz şeydir. Her neyse.
Cildinizin yüzeyinde yaşayan o mikropların, o mikrobiyomun önemi ve onları abartılı bir şekilde sterilize edip öldürmemeniz gerektiği hakkında konuşmak istedim. Ancak kulaklarınızı periyodik olarak temizlemek iyidir ancak çok fazla değil. Şimdi bundan sonra izlemeniz gereken en iyi video sebum yağı kontrol videosudur ve bu bilgi sivilce ile ilgili olan videomda mevcuttur. Bu yüzden bunu kontrol etmelisiniz. Buradan izleyebilirsiniz.